Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tesax'a geldik efendim. Yanımda Tandoğan Bey var. Ben Bey'i atıyorum abi izninle.
Merhaba.
Tandoğan diyeceğim.
Tabii tabii, ne demek.
Sağ olsun bizle görüştü. İlk videodan hatırlarsanız dedim ki abi güzel bir aksesuarcı varsa bana ulaşsın. Geldiler bana Instagram'a ulaştılar. Manyak ürünlerimiz var. Hepsi birbirinden farklı, hepsi birbirinden güzel. E, gitgide böyle daha dış modifiyelerden, iç modifiyelerden devam ediyoruz ama muhtemelen bu videodan sonra artık çok daha farklı şeyler yapmamız gerekecek. Çünkü araba böyle şeye falan kaymaya başladı. Birazcık daha yüklersen böyle plastik parçalarla Honda'ya falan kayacağız artık. Eski videolarım aklıma geliyor. O yüzden yeterli yani. Çok güzel ürünlerimiz var abi.
Evet, evet.
Hepsini gördüm. Teker teker bakacağız şimdi. Hepsini benim arabaya takamıyoruz. Çünkü araba zaten performans olduğu için mesela jant kapağı vesaire var. Ama bu jant kapaklarını takamıyoruz. Long range için gelmiş ürünler var.
Evet.
Onları da size göstereceğim. Hatta bu videoya özel sağ olsun bize Tesax bir tane indirim kodu ayarladı. zeon on beş koduyla siz de alışveriş yaptığınız zaman sepette yüzde on beş indirim kazanacaksınız. Bilginiz olsun. O zaman bir parçalara bakalım abi sizle beraber.
Tabii tabii ki tabii ki.
Abi böyle hayvan gibi parçalarımız var yığılmış şekilde. Şimdi bunları alacağız, teker teker bakacağız bakalım neler varmış. Bir tane aldım ben. Şimdi bu ne oluyor abi?
Bu ürün bagaj bölmesinde bulunan sağ ve sol cepler için tasarlanmış bir ürün.
Ha, şu boşlukları doldurmak için sağ ve sol.
Evet evet, sağ ve soldaki. Orası boş kaldığı zaman mesela bagaja bir şey koyulduğu zaman oraya düşüyor vesaire. Kötü bir görüntüsü de var, ağzı açık. Bunu içine koyduğumuz zaman hem oraya bir koruma sağlamış oluyoruz.
Ha, bu da kapak böyle.
Evet evet, bu da yani buna uyumlu değil ama oradaki şeye göre tamamen uyumlu oluyor.
Ha, cebi kapatma.
Evet, oturuyor, tamamen oturuyor.
Okey, tamamdır.
Yani tamamen koruma amaçlı bir ürün. Gayet de kullanışlı.
Tamam. Başka ne parçamız var?
Tabii.
Abi elimde iki tane jant kapağı var. Bana sorsalar bence bu.
Evet, ikisi de.
Bilmiyorum.
Şahsen ben de onu tercih ederim. Daha sportif duruyor.
Bu benim janta benziyor. Bu bu arada arkadaşlar long range için yapılmış jant kapakları.
Evet.
Benim aracın jantlarına maalesef uyumlu değil. Zaten arabanın jantı almış başını gidiyor. <laughs> Ayrı bir onunla uğraşıyorum, savaş veriyorum. Ee, bu long range'de ilk başta paketi aldığın zaman ekstra gelen jantı da çıkartırsan böyle iğrenç Clio jantı kalıyor arabanın üzerinde.
Evet evet.
Bu da o görüntüyü güzelleştirmek adına yapılmış bir aksesuar. Ama long range'de performansı nereden fark edebilirsin? Kaliper kapakları kırmızıysa performans. Bu da dipnot. Karıştırmayın bunu görünce, performans değil yani. Bunun ucu nerede şimdi? Bu taraf yok. Bu köşe şuradan birleşiyor bunlar.
Aynen, ortada birleşiyor o şekilde.
Şimdi abi şöyle parçalarımız var, tamam mı? Bu kadar uzun bir parça nereye gelecek olursak bu ön taraftaki tahta döşeme kısmı var ya, burayı direkt silahla kaplatıyor. Aynı şekilde Tandoğan'ın elindekiler de kapı kolundaki tahtaları kapatıyor.
Kapılardaki de.
Yani arabanın o içinde eski o tahta veyahut da böyle nasıl diyeyim, ne derler böyle tahta şeyi olan arabalara. Eski Mercedes'lerde falan yapmışlar ya detayları. Bana kalırsa kötü bir detay ama birazcık daha böyle yaşlı işi kaçıyor ahşap tarafı. Daha sportif adına böyle parçalarımız var. Bunun karbonu da var.
Evet, aynısının karbon desenli olanı da var.
Var mı elimizde? Bakabilir miyiz?
Tabii ki.
Abi bu parçanın aynı şekilde Karbonları da var. Böyle. Bu da yine kapı tarafı.
Evet.
Bana soracak olursan ben siyah tercih ederim. Bir önceki videoda da çünkü hem logoyu hem de direksiyon logosunu falan siyah yaptım.
Ben
Karbondan birazcık çekiniyorum. Neden diye soracak olursan yani gerçek karbon olmayınca bence çok sırıtıyor. Ya bu tabii benim kişisel fikrim. Ee, önceki araçlarda da bununla alakalı çok fazla fikre sahibim maalesef ki. Ondan dolayı ben siyah takmayı tercih ediyorum şu an. Devam edelim. Abi burada şöyle bir metal bir parça var. Bunu adama vursam muhtemelen adam ölür. Haberiniz olsun, kafa falan yarar. Bu ne diye soracak olursanız bu tavan askısı mı çıtası mı?
çıtası olarak geçiyor. Evet.
Tavan çıtası askısı olarak geçiyor ama hani olay şey, hani böyle valiz işte ne bileyim.
Evet. Port bagaj.
Aynen. Uludağ'a gideyim kanka, anladın mı? Kış sezonu geldi. Kayakları atayım. Bilmem ne partilemece. Dört çeker arabam var. Ama soğukta bir anda kalırsın, bataryan biter. Havaları falan filan. Şöyle bir koyalım mı üstüne çıtırdan?
Tabii ki.
Hani nasıl duruyor falan böyle. Takacağımdan değil de. Abi nereye doğru hizalıyoruz bunu?
Bu iki parça olarak zaten. Birisi bu şekilde ön tarafa geliyor.
Ha yani hani böyle bir ters mi tutuyoruz?
Yani şu an aynen bu arkaya gelen tarafı da yani çok da önemli değil. Zaten bunun aparatları da var. Bu cam ve direğin ar- arasına giriyor. Üstten sıktığın zaman içeride sıkıştırıyor ve tutunuyor oraya.
Ha ha.
Hiçbir şekilde sök, tak vesaire hiçbir şey olmuyor.
Ha bu direkt yani aynı şekilde nasıl buradaki plastik aksesuarlar oluyorsa yine vidalaması falan var da hani burayı açayım, yok camı yarayım falan filan diye büyük işlemler istemiyor.
Evet. Evet, evet. Yok, evet. Gayet basit montajı da.
Alıyorum. Yine bir pedal. Bende var ama olanın siyah hali. Belki bunu takabilirim bu arada. Çünkü arabadaki böyle bütün şey detaylardan arınıyoruz yavaş yavaş. İşte e, ön taraftaki konsol tarafını siyah yaparsak belki orayı da böyle full siyah yapabilirim. Silikon bir parça direkt üstüne geçiyor herhalde.
Evet, evet. Direkt geçmeli. Montajı da çok kolay zaten.
Heh. Direkt geçmeli. Belki hani o metal kısımlar gözükmesin diye takabilirim bu pedalları. Ekstra bir telefon tutucu var.
Evet, telefon tutacağımız var.
Bu yine benim şu anki taktığımın yerine geliyor.
Evet, klima menfezinin olduğu yere takılıyor sol taraftan.
Sol köşeye.
Yine bunun da montajı diğerleri olduğu gibi çok kolay.
Nasıl geliyor? Bu şöyle mi?
Şu şekilde göstereyim. Evet, bunun bir aparat, aparatı daha var. Buraya sürgülü bir şekilde oturuyor.
Yani aslında duruş şöyle.
Aynen aynen, tamamen o şekilde duruyor.
Peki sana bir soru. Şimdi biz ekstra bir plastik parçayla ön taraftaki konsola siyah takacağız ya.
Evet.
O bunu potunu alacak mı? Çünkü bu giren bir parça herhalde o araya.
Evet, biraz sıkıntı yapıyor ama hiçbir şey, yani sırıtacak bir şey olmuyor orada. Montajı biraz zor oluyor o zaman. O parça olduğu zaman.
Tamam, sana bir soru daha. Ben mesela şu ankinden çok sıkıntı çekiyorum. Neden biliyor musun?
Neden dolayı?
Ee, en ufak bir kasiste böyle vik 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 ötüyor.
Yani bunda öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Bu parça şey malzeme yapısı olarak da biraz daha sert olduğu için çok orada bir, bir şeyle sürtünüp ses çıkaracağını sanmıyorum açıkçası.
İyi tamam, bunu da deneyebilirim yine. Ben de şimdi hani sizle beraber bakıyorum hangi parçaya bunu alırım. Hani anladın mı? Takarız bilmiyorum şimdi. İyi de mal koparmak lazım gelmişken, anladın mı? Dur bakalım. Şöyle bir bardaklığımız var. Yine benim eski videolardan görmüşsünüzdür. Güzel silikon yapmışlar. Bunlar güzel parçalar. Neden? Çünkü direkt Türkiye'den temin edebiliyorsunuz. Hem de yüzde on beş indirim koduyla kanka zeon on beşi kullanmayı unutmayın.
Evet, evet.
Ben pahalıya getirttim kanka. Hem markaya aldandık. Hem ilk biz getirelim. Amerika'da yoktu falan diye getirttim. <laughs> Bekleseymişim. Ama belki o videoyu çekmesem Tesax bana ulaşamayacaktı, <laughs> <laughs> Öyle bir durum var.
Yani bize evet Evet, biz denk gelmeyebilirdik öyle bir şey olduğu zaman.
Bu kolçak var ya, kolçağın direkt altına gelen bir parça. Bende yine bu parçanın aynısından var ama sürgülü olanı.
Evet.
Sen zaten demiştin bana.
Evet evet gördüm.
Gel dedi ki abi sendeki dandik ama şimdi yani kusura bakma. Haklı bu arada. Bendeki çok dandik. Sürgüsü falan gelmiyor.
Ya bu daha da dayanıklı olacağına inanıyorum bunun yani.
Bu böyle şey tık tık misali.
Evet.
Kapaklı böyle açılıyor. Yani bunu bunu da değerlendirebilirim. Bu
Bu kolçak altı için organizatör yine.
ya bu yine aynısı neredeyse.
Evet evet.
Benimkinin benzeri yine bir kalıp oluşturmuşlar böyle. Tamam, başka nelerimiz var?
Temassız şarjı kesiyor.
Çok iyi bir şey.
Yani çok ısınıyormuş galiba telefon.
Evet.
Onu engelleme amaçlı bir ürün yani.
Acayip bok gibi yani. Adamlar abi yapmışlar kablosuz şarj. Bu arada ben bilmiyorum. Eğer yorumlarda biliyorsanız yazın. Hangi arabanın stokta kablosuz şarjı güzel çalışıyor? Ben daha böyle bir arabaya denk gelemedim. üç tane arabam vardı kablosuz şarjı olan. Hepsi telefonun içinden geçiyor, alev yapıyor ve şarj oranı gıdıklıyor, anladın mı? Arttırdığı yok yani kendi kendine. Şöyle bir aparat koymuşlar. Bunu kesinlikle alacağım. Koyacağım abi oraya. En azından telefonumu koyarım. Şarj etmesin. Öbür türlü telefonu yakıyor. En azından oraya güzel telefonu koyabileceğim bir aparat.
Evet.
Bunu şarj kessin diye yapmışlar.
Evet evet.
Bence çok mantıklı bir olay. Burada ön konsol için ray buraya çekmece gibi.
Ön, evet ön konsol organizatör. Evet evet.
Yine bu bendekinden koyuyorsun kanka ön tarafa, çekmece gibi çalışıyor.
Evet.
Burada çok mantıklı, verimli bir parça var. Yani ben almadım, Allah korusun başıma bir şey gelmedi. Ama yolda kaldığın anda alt taraftaki herhalde takoz girişlerine direkt oturuyor abi bu.
Evet evet. Tam bunun şuranın denk geleceği yerler var altta. Yani yolda kalmak değil vesaire, dışarıda bir yere gidildiği zaman, örnek veriyorum bir lastikçiye gittiniz.
Hı hı.
Normal bir lifte kaldırdığı zaman ister istemez zarar verebilir. Altta ne olduğunu bilmiyoruz yani.
Evet.
Bu
Alttan olduğunu biliyoruz abi. Bizim motorumuz altta zaten. <laughs> Bataryalar altta yani hani.
yani bu tamamen koruma amaçlı bir aparat yani.
Aynen öyle.
Bence kullanılması gereken bir şey.
Hayır, bizim için önemli. Bizim motor aşağıda abi.
Evet.
Yani bataryalar orada. O liftin nasıl kavrayacağını bilmiyorsun yani. Belki de bataryaya bir girecek alttan, orayı eğecek veyahut da zarar verecek yani.
Yani sonucunda büyük masraflar çıkarabilecek bir durum bu.
Aynen öyle. Şimdi şöyle güzel parçalarımız var abi. Bunlar ön taraftaki konsol için kapağı bir siyah kaplama. Bu da bardaklık kısmı. Bunları önlü arkalı takıyorsun.
Evet.
Set oluyor.
Evet. Diğer
Ama şimdi bende kötü bir durum var. Ben o araya oturan bir tane şey aldım. Videodan görmüşsündür. Şarj dönüştürücüsü.
Evet, anladım.
Şimdi orada sırıtacak değil mi?
Evet, onun rengi bundan sırıtacak yani farklı bir şey olduğu için.
Ya o, o bunu bir bakarız, böyle denemeli koyarız. Güzel sırıtmazsa vesaire devam ederiz. Bu da bunun arkası olan devam seti. Hatırlarsanız bir önceki videoda yine ben buraya böyle bir menfez gibi bir şey yaptırdım. Bu aslında direkt onun devamı kısmı. Yani belki onu çıkartıp bunu böyle komple set yapabilirim ama aradaki oradaki o şarj kablosu kısmına bağlı. Aynılarının karbon şekli de var.
Evet, karbon desenli olanları bu da.
Allah affetsin, şu yandan ne olmuş abi şuna? Şuranın şurasını bir göstersene. Şurası falan abi. Cık, karbon almayın abi, aldırtmayın bak ne olur ya.
Evet. Orijinal olmadığı sürece böyle sorunlar olabiliyor.
Maalesef yani.
Evet.
Bu böyle bütün yani Eğer karbon karbon değilse gerçek, yapacak bir şey yok abi. Çünkü kalıp onları sokuyorlar, çıkartıyorlar herhalde suya.
Yani ki karbon olsa mesela çok masraflı bir şey. İnsanlar çok tercih etmek istemiyor açıkçası.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bunlara da bakacağız. Şimdi böyle bir ön ızgaramız var efendim. Bunu da muhtemelen takarım. Bunun ekstra bir şurada teli var.
Evet evet.
Herhalde İçerideki işte korumayı oradan giren vesaire işte toz, toprak, yaprak, ıvır zıvır.
İçinde teli var. Taş ve benzeri şeylerden tamamen koruyor.
Ha, taş ve benzeri. Bu şuraya geliyor.
Evet.
Şöylemesine oturuyor arkadaşlar. Ters mi oldu?
Ters şu an, evet, diğer türlü oturuyor.
Şöyle.
Evet, bu şekilde.
Buraya bu şekilde oturuyor. Yani bence güzel de duruyor. Tabii aynen, hani dış tarafına pek fazla odaklanmayın, oturtmadık.
Evet, güzel bir görüntü de sağlıyor yani.
Hani görün diye koyduk.
O tamamen oraya yapışıyor. Hiçbir şekilde pot veya açıklık kalmıyor.
Zaten burada çıtları var.
Evet.
Ekstradan bant da koymuşlar sağa sola.
Bantlar da var köşelerde.
Gayet güzel gözüküyor. Bunu da takarım gibi gözüküyor. Bu arka taraftaki çöp kutusu.
Evet, arka koltukların arasında gelen.
Ama kapaklı.
Evet, bu kapaklı.
Bende kapağı yoktu.
Yani bu bence daha kullanışlı, daha doğru.
Ben kapağını alıyorum <laughs> sadece.
<laughs>
Ben sadece kapağını alıyorum. Bu da ekstra bir parça. Bu da yine alttaki o klima, arka klimanın alt kısmına geliyor.
Evet, o altına geliyor.
Çünkü neden? Şaft tünelimiz yok.
Evet.
Şaft tünelimiz olmadığı için bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz diye yapmışlar. Başka kaldı mı bir şeyimiz? Spoilerlarımız var.
Spoilerlar kaldı.
Abi son olarak yanlış bilmiyorsam spoilerlarımız var.
Evet.
Zaten performans modelinde karbon şeklinde gelen bir tane spoiler var. Ama bu yine dediğimiz gibi hani kaplama.
Çok kaliteli bir şey değil yani.
Kaliteli değil ister istemez.
Yani kaplama karbon.
Ama benim bildiğim arabadaki herhalde performansa gelen orijinal karbonu sırtındaki.
Evet, orijinal. Üzerindeki orijinal karbon.
Şöyle ekstra siyah, parlak siyah var. Bence parlak siyah güzel. Mat siyah da güzel gözüküyor. Hani şu iki parça eğer long range bir arabaya sahip olsam şu ikisinden birini kesinlikle takardım bence. Çünkü gayet güzel duruyorlar. Hatta parlak, yani ben size şöyle bir örnek vereyim.
Yani şık duruyor, evet.
Şöyle göstereyim. Bak ben mesela ayna kapağını siyah yaptım. Parlak siyah. Bak ikisi çok güzel uyumlu oluyor. Yani beyaz bir long range araba alsan, oradaki abi jant kapaklarını taksan, üzerine kalkıp bu spoiler'ı alsan, bir de ayna kapağı mükemmel duruyor bana kalacak olursa.
Evet.
Spoilerımız da bu şekilde yine benim yararlanamayacağım parçalardan. Koyalım abi.
Maalesef öyle oldu.
<laughs> Maalesef. Ve tabii arabanın olmazsa olmazı ön ve arkada da iki tane bagajımız olduğu için bu ön tarafın bagaj havuzu. Bu da arkanın alt kısmı herhalde değil mi?
Evet, alt kısma gelen.
Ekstra arabanın içindeki bütün paspaslar var tabii. Böyle havuz şeklinde geliyor. Montajlarken görürsünüz. Ha yani paspas kanka, anladın mı? Yani bunun nesini göstereyim? Bildiğin paspas.
Yani evet.
Abi gelelim artık montaj kısmına. Bütün parçaları vesaire gösterdik size. Artık yavaştan takacağım parçalara bakalım, bir göz atalım. Önden başlayalım abi. Videoya da başladığımız gibi bir tane bagaj havuzumuz var.
Evet.
Ön bagaj için. Burada bu ne abi ya?
Çeki demiri aparatı o.
Çeki demir aparatı falan var burada. Bunun böyle direkt kapatan aslında, çünkü buranın görüntüsü böyle kötü.
Evet.
Yani şey gibi, istepne, istepne gibi sanki burası açık böyle.
Yani sert.
Kanlığı kötü. Buyur abi.
Bunu bu şekilde koyuyoruz buraya.
Bu zaten cuk.
Evet, zaten tamamen oturuyor buraya.
Tertemiz sıfıra sıfır oturuyor abi. Bundan sonra buraya bir şeyler koyduğunda, yüklediğinde daha böyle bagaj olarak kullanabilirsin burayı rahat. Burayla işimiz bitti. Paspaslardan devam edelim. Nerede paspaslarımız abi?
Paspaslarımız da burada.
Bu ön paspas. Bunun bir yerde böyle bir klipsi falan yok değil mi? Direkt böyle koyuyoruz.
Hayır, yok. Evet, direkt oturuyor oraya.
Şöyle
İstersen yardımcı olayım.
sana şöyle vereyim işin ehline.
Tamam.
Bir tam oturtamadım gibi.
Tamam, şu an oturmuş.
Tamam mı?
Evet, şu an oturdu.
Ön paspas sürücü tarafı bu şekilde.
Bu da yolcu kısmına gelen paspasımız. Bu da bu şekilde oturuyor.
Ama da on numara beş yıldız oldu. Peki koltukları ileri falan geri alırken bir sıkıntı yaratmıyor değil mi?
Yok, hiçbir şekilde temas olmuyor onlarla.
Zaten üstteki rayda. Okey. Abi tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tamam. Deşeyelim.
E şimdi bu bendeki şey ne olacak? Aa bak o kurtardı lan.
Orayı da biraz bastırırsak.
Yok burada bir sıkıntı oldu.
Tamam.
Tamam. Şimdi oturdu.
Şu an oturdu.
Aa bu da kurtardı lan.
Evet, bununla da temas etmiyor.
Bak adamlar bunu düşünmüş muhtemelen.
Olabilir.
Bucuk oturdu.
Evet.
Ya şeyden de getirseniz ya. Klima tarafı. Bak şuralar boş kaldı. Siz göremiyorsunuz tabii. Bunun detayını çekeriz baba.
Aslında gerekli, evet, orası çok açık duruyor.
Gerekli babacım yani ufak çocuklar var anladın mı? Atar oyuncak oyuncak diyorum size.
Her şey olabilir.
Tamam. Başka ne var? Şimdi baba bu iç kısım için böyle mi oturuyor böyle mi?
Yes.
Şöyle mi?
Aynen. Böyle olmuş lazım.
Aynen. Böyle mi oldu?
Bence diğer türlü.
Ters mi? Bir gömüldü değil mi içeri?
Bu şekilde.
Aynen. Burası için böyle bir havuz baba bura. Burayı kapattık. Şimdi buraya
Bunu ters çevirelim. Burası arkaya gelecek.
ters mi? Ne taraf arkaya? O taraf değil mi?
Aynen, orası arkaya gelecek.
Ha, burası arkaya geliyor.
Şey, bu tarafa ya.
Ha sırtına. Tamam.
Evet, tamam. Bunu da bu şekilde.
Burası tamam da orada bir pot kaldı. Tamam.
Tamam.
Burası da böyle geliyor baba. on numara beş yıldız. Direkt buna da erişebiliyorsun. Bak bunu da kapatmıyor.
Evet, onu da kapatmamışlar.
Gördün mü? Direkt katlanıyor, devam. Tamam, mis gibi oldu abi burası. Şimdi bir de ön tarafta bir tane parçamız vardı. Tamponun iç kısmına. Bir de onu takalım.
İnat etti ya benimle. Çift taraflı bandım var böyle bir şey.
Diğer bant geliyor sanki.
Buraya bir şey. One hour later.
Heh. Tamam. Şimdi nasıl yapıyoruz abi?
Bu direkt şu bölümler alt tarafa denk gelecek sivri yerler. Bunu böyle yaptığımız zaman içindeki dişliler zaten oradaki ızgarayı tutacak. Bastırmamız gerekiyor.
Sen oturttun.
Evet, orayı da biraz bastırırsam tamam.
Ben oha oğlum tek ol çat diye girdi lan bu.
Tamam, köşedeki bantları da zaten
Sıfıra sıfıra da oturmasaymış yani. Bu altına mı geliyor?
o üste geliyor kapak olarak, göstereyim onu da.
O buraya mı?
Hı, tamam, bunu da takarız.
Aa ne güzel oldu lan bu. Cuk oturdu ha.
Bu bayağı iyi ya.
Ama ben hala öndeki parçadan daha çok etkilendim. Çıt çıtlı ya böyle bir de çat diye oturdu.
Sesi insanın hoşuna gidiyor.
A S M R.
Bunları abi böyle ip de koymuşlar. Hani buradan sonra sonuçta nasıl alacaksın diye değil de ipten çekiyorsun. Koydun bir şeyini, işini hallettin. Tekrardan ipten al abi. Köşeye sıfırla. Puzzle gibi. on numara beş yıldız. Burası tam set oldu. Şunu da indiriyorum. Şunun da Allah belasını vermesin yani. Hayatımda gördüğüm böyle kötü bir parça olamaz ya. Şundan üretseler var ya yani. Yok ciddiyim bak. Varsa bunun bir muadili falan.
Onun sürgülü olanları var sanırım.
Abi bu, bu katlansa katlanmaz. Yani satsan alınmaz, dönmez. Çok kötü bir parça. Aşırı kötü bir parça bu. Alt taraf çok güzel oldu bu arada. on numara beş yıldız.
Tesla dava açmasın.
Açsın abi, ne parasını verdim aldım, Allah Allah ya. Kötü. Kardeşim kötü. Şimdi bunun çıkması gerekiyor mu bunun için?
Yok, gerekmiyor. Onun üstüne oturuyor zaten.
Kral nasıl oturuyor? Sendeki parçayla oturuyor bu.
Aa, bendeki parça oturuyor. Evet, bunu oturmuyormuş.
Tamam, bunu bardaklığını alabilir miyiz? Ya bu da karbon, plastik karbon he. Bak bura böyle cuk oturuyor. Ondan sonra buradaki kapak böyle cuk oturuyor.
Evet.
Aa bir dakika lan. Nasıl yani? Hem içine mi giriyor? Aynen. Şöyle.
Aynen. O zaten yap yani montaj esnasında bunu söküp yaparız büyük ihtimal.
Aa bu bu olmadı ya.
O zaman tam oturur. Evet, sen de bu aparat olduğu için biraz renk ayırdı.
Yani bu bilmiyorum, böyle ucuz durdu sanki. Koy abi bardaklığını. Aa bak bu seninki içine giriyor çünkü.
Evet, dışarıda çentiği kalmıyor.
Sen de dışarıda çentiği kalmıyor. Burası cuk diye oturuyor. Ama bura böyle sırıttı. Sen olsan takar mıydın?
Biraz öyle oldu. Yani ben olsam böyleyken takmazdım.
Bunu mu çıkartırdın peki?
Yo, onu kullanırdım.
<laughs> Bu da şey diyor değil mi arkadan? Ulan bizim bizim aldığımız ürünler niye böyle konuşuyorsun?
Bizim mal.
<laughs>
Ben dürüst satıcıyım.
Abi dürüst abicim, kişisel zevk, anladın mı?
Yani.
Yarın bir gün buna da siyah getir.
Onu ben getiremem de.
Onu getiremezsin de. <laughs> Bunu takardım ama şu olmasa. Burası aslında tahta olmadığı için pek dokunmak istemiyorum. Çünkü bunun renk uyumu gayet güzel kaldı.
Evet, bu haliyle de güzel.
Bu haliyle güzel ama şu aparatı takacağım abi. Şu aparatı böyle getirdim. Buraya koydum abi. Tamam, bu böyle sıfır oturuyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Aynen öyle cuk diye oturuyor. Ve şarjı kesiyor abi. Artık telefonları da buraya istediğin gibi koyabiliyorsun. En azından telefonu koyabileceğin bir yer, bir alan haline geliyor. O yüzden bunu kullanacağım. Bu hatta böyle kalsın. Cuk oturdu. Bunlar kapılar.
Evet, onlar kapılar.
Bu sağ taraf anladığım kadarıyla. Bu da sol taraf.
Evet.
Şimdi sen diyorsun ki burayı kastırır mı?
Araya giriyor mu?
Girdi mi bu? Aslında girdi gibi. Şuradan baksana bir abi.
Buraya oturuyor gibi ama bir dakika.
Aa girdi.
Şu an oldu.
Bu arasına giriyor, kurtarıyor burayı.
Giriyor mu? Tamam o zaman.
Aha. Bura böyle cuk oturuyor. Panel simsiyah oldu lan, çok güzel oldu bu. Kalıyor mu? Kalmıyor. Tamam. Da bir tık böyle bak, hatta oturmuş bile, biliyorum, görüyor musun?
Evet, tutmuş.
Arabayı da kapkara yaptım ya. Yani bilmiyorum iyi mi oldu, kötü mü oldu? Ne diyorsunuz ya chat? Yazın bakalım bir yorumlara.
Aynı anda koyalım ikisini de tamamen bir görmüş ol siyah halini.
Ya tahtaya göre her türlü okey de.
Nasıl oldu?
Tahtaya göre her türlü okey. Takalım ya bunları.
Tamam.
Pay kalmıyor değil mi?
Yok.
Yemin ederim zoomlamıştım. Allah Allah. Abi şu üç M'lerden beni kurtar ya. Yani Allah'ını seversen. Ben anlamadım. Bende mi sıkıntı var? Bunlar mı soğuktan böyle bir şey olmuş? Bu ne tarafın? Bu buranın mı? Oy. Gel gel buraya çek gel. Bak şöyle before. Bu tahta nedir ya baba Tesla yani? Bu ne la bunu yani? Çak. Cuk. Buranın şöyle uyumunun devam ettiğini düşün. Diğer parça geliyor.
Ben takayım oraya.
Tak abi ama ben takayım istersen bu taraf şeye.
Tamam. Şuradaki parça buradakinin üstüne gelecek. Şurada bu diş var. Bu dişin üstüne gelecek.
O taraftan sen abi hizala.
Tamam. Ben buradan
Ben ilk şimdi sol tarafı oturtup gireyim. Oturdu mu burası?
İlk buraya oturtalım, sonra oraya yapıştıralım.
Bir şey diyeceğim. Bura, bir dakika. Bir... Ha, bura şuraya geliyor. Tamam.
Yok, onun bir altındakine geliyor.
Nasıl? Şu araya girmiyor mu şöyle?
Yok, onun altında da aynısından var. Çok ufak ama orası. Oraya denk geliyor.
Abi nasıl oraya? Ha doğru, pardon ben.
Hı, şu şekilde, evet.
Tamam doğru doğru. Benim kafa gitti. Şu an üstü sıfırladım ben.
Tamam, burası da tamam.
Oturtuyorum.
Tamam.
Benim taraf cuk oturdu.
Tamam, burası da çok güzel oturdu.
Buradan kapatıyor mu?
Kapattı değil mi? Sorun yok.
Buradan tahta gözüküyor mu? Baksana bir. Sen bende kal lan.
Tamam, bu şekilde. Bence gayet güzel oldu.
Nasıl oldu? Ne diyorsun? Bence on numara beş yıldız he. Arabayı şimdi gidip mat siyah yapasım var. Kaplatacağım. Tam Doğan Bey.
Tabii ki.
üç M için doğru adres. Ben de o sırada bununla uğraşayım. Size yıkama muhabbetinden bahsedeyim ya. Ondan hiç bahsetmedim. Sıkıntı yaşadık bugün biraz. Şanssız bir gündü bizim için. Neden diye soracak olursanız. Abi arabayı yıkatmaya verdim. Maalesef kart yanımda değil. Araba kartla veya da telefonla çalışıyor. Ben hep anahtar olarak telefonu yanımda taşıyorum. Neyse verdik abi yıkamaya arabayı. Bizim ekiple beraber bir yandan işte Yusuf'un telefon numarasını verdim. Hani dedim bir şey olursa ararsınız bizi. Hani geliriz. Arabada pin var abi çalıştırmak için. Adamlar pini bilmiyor. Ulan adam da bizim numarayı yanlış mı yazmış kaydederken? Biz de gittik yemek yedik. Arabanın temiz çekimi olsun dedik. Bir önceki çekimlerde sürekli beni yıka yazısı, yok kirli bilmem ne diye. Neyse baba bir döndük. Adam diyor ki abi neredesiniz? Bütün yemek yerlerine baktım. Bir saat sonra döndük yani. Arabayı da tam ortaya bırakmıştık yani. Şifreyi bulamadık, süremedik. Arabayı da şöyle de böyle de. Ulan dedim en son diyor ki polisi falan arayacak. Ya dedim ne polisi arıyorsun, manyak mısın? Ama bayağı bir geciktik. Yani buradan Tesax'a da maalesef özürlerimi iletiyorum.
Estağfurullah. Bu da yine bu şekilde oturuyor.
Sağ taraftan bir tık pot kaldı gibi.
O pot değil, şeyin kalınlığı, kendi kalınlığı malzemenin.
Oturdu mu? Ha. Oturdu mu?
Biraz bastırmak gerekiyor tutması için. Tamam.
Tamam şurada hafif bir tahta gözüküyordu. O da gitti buraya bastırınca.
Gitti mi? Tamam.
Aha.
Evet, şu an montajı tamam.
Bak şimdi baba olay ne biliyor musun? Buradan geldin böyle. Bak siyah detay devam ediyor. Tahtadan eser yok. Ta oraya kadar. O adam daha ne yapsın? Hem kendi çekiyor hem videoda konuşuyor. Diğer kapıya geçelim. Şöyle mi oturuyor? Evet.
Evet.
Tamam, bu da oturdu.
Oturdu mu?
Bence oturdu.
Evet, bir sorun görünmüyor. O da oturmuş.
Tertemiz on numara beş yıldız. Alın abi, detay çekin. Soldan başlayın, sağa girin. Şimdi bir önceki videodan kısma bir tane parça takmıştık. Şunu çıkardık abi, tamam mı? Neden diye olacak, soracak olursanız şöyle bir parça geliyor çünkü buraya. Bunda bu burada uyuşmadığı için aslında dur lan. Şöyle bir takım mı yaptım ben yanlışlıkla, bana mı da öyle geldi? Bu arada oturdu.
Güzel oldu üstüne de. Evet.
Renk uyuyor mu? Eh.
Renk de uyuyor. Çok ayırt uyuyor. Etmiyor yani, uyuyor.
Harbiden uyuyor lan. Abi bizim aksesuarı karmaladık ama biraz. Şöyle bir şey yapabiliriz bence. Evet, güzel olur. Ama bunun bantlarını yenilemek lazım ya. Var mı üçlemimiz? <laughs> Ben stokta kaldım.
Stokta.
<laughs> Lan ne yapışkanmış be. Nereye attın oğlum?
Şöyle.
Niye atıyorsun oğlum? Atarım çöpe atarız oğlum. Adamın, adamların şeyi.
Ne olsun, yerler çok pis zaten.
<laughs> Atma oğlum. Şimdi bunu buraya böyle taktığımızı varsayarsak bu zaten cuk diye oturuyor buraya. Aynen. Buradan böyle oturduğumuzu varsayarsak bunu da bir üç M bulduğum vakit şöyle koyabilirim. Direkt on numara beş yıldız oldu.
Gayet güzel oldu. Evet.
Şunu takalım o zaman. Buyur abi, ben sana vereyim şunu. Parlıyor muyum? Şöyle. Ne diyorsun ya? Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Onu oraya ilk başta biz bunu yapıştıracağız. Fakat diğerine üç M'imiz olmadığı için ekstra olarak ben bulduğum zaman vakitte koyacağım zaten direkt. <clears throat> Bunu üste mi sıfırlayayım? İlk ön tarafa mı sıfırlayayım şöyle? Giriyor mu oraya?
Alttan yapsan daha doğru olur.
Alttan yapsam daha mı doğru olur? Emin misin?
Tam o şarj deliklerine denk geldiğinde oturur zaten. Evet.
Tamam. Siyah uyumuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Takılacak parça bırakmadım artık arabada. Tamam, ama on numara beş yıldız oldu burası. Bunu da üç M bant geldiği zaman şöyle koyacağım. Bu da buraya mis gibi oturdu. Takım. Millet buraya ekranlar koyuyor, bizim yaptığımıza bak. Tamam. Efendim, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka aksesuarımız kalmadı.
Evet.
Stokta olmayan bir iki parça var Batuhan Bey. Onları çözeriz değil mi yani? Çok yakında. Ha, çok yakında çözeriz. Yazın ben bir daha uğrayacağım buraya. Ekstra bir parça daha var. Siz de bu ürünlere ulaşmak için açıklama kısmına Tesax'ın linkini bırakıyorum. zeon on beş koduyla bir süreliğine yüzde on beş indirim kazanabilirsiniz.
Evet.
Burada gördüğünüz bütün aksesuarlar ve benim takamadığım da dahil olmak üzere. Stokta olmayan birkaç ürün var. Onları da yakın zamanda çözecekler. Aynı şekilde bana da gönderecekler.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde artık ne yapacağım bilmiyorum. Yani kaplaması falan kaldı herhalde. Ya da bir elektronik aksama gireceğim. Giremiyorum. Girsem çok pahalı. Garantiden bozuyor falan. Bakacağız artık efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abi çok teşekkürler tekrardan.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Batuhan Bey siz de bir alalım ya. Gelin bir gözükün ya.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim abi tekrardan.
Yine bekleriz.
Her zaman görüşmek üzere tekrardan. Hoşça kalın.
İnşallah görüşmek üzere.